Evet, şimdi arabamızı park ettik. Manchester'a geldik. Torunum bizi dedesiyle birlikte getirdi. Büyük bir alışveriş merkezi var. Biz 6. kattayız şu anda. 6. kattan sırayla tek tek aşağıya ineceğiz. Buradaki yerleri sizlerle birlikte görelim istedim. Umarım beğenirsiniz. Torunum da güzel bir programla bizi gezdirecek. Hep birlikte bakalım. Güzel. Bayağı güzel. Onu da bana böyle elini omzuma atacaksın ki.
Vallahi mi? Ya
Aa, ne güzel. Mehmet. Mehmet gelsene, gel gel. Döner döner. Burada döner de var.
evet. Manchester'da döner.
Aa, gerçekten. Yani her yerde gerçekten her tarafta bizim döner meşhur. Burada da gördüm ya, sen ona bak. Şimdi böyle gezeceğim. Bakayım daha neler göreceğim.
Fiyatları diyor. Yok yok daha ucuz. Büyük bir
Nasıl?
4550 pound.
Pound'tur.
Evet.
Oo. Dünyaca ünlü marka mı bunlar? Ne bunlar?
Ya evet, ünlü demek ki.
Bilmiyorum. Neyse biraz da ileri gidelim. Gel şu tarafa gidelim canım. Gel şöyle gidelim biraz. Gel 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 biraz gezelim. Acıktık acıktık. Böyle bir şeyler yiyoruz, atıştırıyoruz. Bir de Next'in içini geziyoruz. Kıyafetlere bakıyoruz. Çok değişik, orijinal. Tabii çoğu şey bazen bize de uymuyor ama güzel kıyafetler de var yani.
They're in store all year round. Your items will go to Cancer Research UK. Please donate next time you visit.
Şu anda caddeye çıktık. Çok değişik, farklı farklı insanlar, ne bileyim. Yani gerçekten burası büyük bir metropol bir şehir. Yapıları beni cezbetti. Muhteşem yapıları var. Şöyle gördüğünüz gibi çeşit çeşit ve bunların bana göre tarihleri çok eski.
Yani 100, 150 yıllık bile binalar var.
Çok binaların olduğunu gördük.
Halen yeni gibi duruyor.
Çok değişik, güzel gerçekten. Şaşkınım böyle. İnsanların evet elinde olsa da herkes gezse her yeri böyle görseler. Biz de çocuklarımızın sayesinde geldik buralara ve buraları da şimdi birlikte görüyoruz. Sizlere de göstermekten zevk alıyorum.
Evet, yorulduk. Biraz gezdik, yorulduk. Şu anda oturduk içeride. Bir şeyler atıştırmak istedik. Nando's, tavuk yani. Soslu bir tavuk gelecek. Çünkü ancak öyle şeyler yiyebiliriz. Yemek kültürümüzü de biliyorsunuz. Farklı şeyler yiyemeyiz. Tavuk getirdik. Böyle bir salon. Değişik. Evet, geldi yemeklerimiz. Soslu filan. Çok farklı. Beğeneceğim herhalde. Bunlar da soslarıdır. Nandos'un sosları. Mısır koymuş. Yanına da patates çipslerini koymuş, kızartmasını. Tavuğun yanına. Bakalım nasıl olacak. Haydi bakalım. Çarşısı mı bura?
Evet, burası Manchester'ın ana caddesi.
Ha. Yani buradaki insanların yoğunluğundan belli oluyor.
Evet.
Evet.
Evet, saat. Bayağı büyük bir saatmiş.
Sokaktan geçerken hemen bir Türkçe konuşanı görüyorum. Dönüp bakıyorum, merhaba demek istiyorum. Ah, mutlu oluyorum o an.
Evet, Türkler de var Manchester'da, bayağı çok var.
Evet. Bayağı çok Türkler de var.
Artık yorulduk. Gezdik, tozduk, yemeğimizi yedik. Şu anda da artık arabalarımıza car park'a geldik. Yani park yerine geldik. Arabamızı bulup evimize gideceğiz. Beni izlediğiniz için diyorum ve bizimle burada gezdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Manchester'da hep birlikte güzel bir vakit geçirdik diye düşünüyorum.